Ben önceden tanıştığım için Ümit Hocam diye bahsedeceğim. Ümit Hocam'a geçmiş olsun diyorum. O da bize tutuklu kaldığı sürede verdiğimiz desteklerden dolayı teşekküre geldi. Ben hocama tekrar geçmiş olsun diyorum. İnşallah tekrar yaşanmaz.
Evet, değerli basın mensupları, Silivri'de tek kişilik bir hücrede 149 gün düşman ceza hukuku uygulamaları çerçevesinde hürriyetten alıkonuldum ve şimdi tekrar dava belirli bir aşamaya geldi. Bundan sonra istinafa giderek devam edeceğiz hukuk mücadelesine. Bütün bu süreçte Sayın Mansur Başkanım hep yanımda oldu. Sadece benim yanımda olmadı, ailemin de yanında oldu. Ondan sonra meslektaşı olan annemi ziyaret etti sağ olsun. Çok teşekkür ediyorum. Annem çok duygulanmıştı o ziyaretten ötürü. Ben de bugün kendisine bu hukuk ve demokrasi mücadelesinde yanımda olduğu için ve onun şahsında tabii Ankara Büyükşehir Belediyesi'ne teşekkür etmek için geldim. Durum bundan ibarettir. Sağ olun.
Efendim, bir sorumuz olabilir mi?
Buyurun.
Biliyorsunuz ki Sayın Ekrem İmamoğlu'nun avukatı Mehmet Pehlivan tutuklandı. Nasıl değerlendirirsiniz? Her iki genel başkandan alabilirim.
Yasa açık. Avukatlık vazifesini yaparken herhangi bir şekilde soruşturma gerektiği takdirde bu Adalet Bakanı'nın iznine bağlıdır. İfadelerden anladığımız göre izin alınmamıştır. İzin alınmadan tutuklanması hukuki bir hatadır. Bunun telafisi de yoktur. Kimse bir yere kaçmıyor. Bu aynı gün izini de alabilirlerdi. İzni alıp da böyle bir uygulamayı yapsalardı en azından hukuka uygun olurdu. Bu işin hukuki tarafı. İkincisi de tabii ki avukat müvekkilini her halükarda savunmak zorundadır. Bunun için de her şeyi yapmak zorundadır. Kanun sınırı içerisinde. Avukatının tutuklanması demek şu andaki yapılan yargılamada büyük bir eksiklik, usulsüzlük ortaya çıkarmıştır ve hatalı bir işlemdir. Derhal vazgeçilmelidir diye düşünüyorum.
Evet, 27 Mayıs askeri darbesinden sonra biliyorsunuz bir yargılama süreci oldu. Ve bu yargılama sürecinde benim hatırladığım tutuklanan avukat yok. Sonra 12 Mart sürecini yaşadı Türkiye. 12 Mart'ta da hatırladığım bir tutuklama yok avukatlara yönelik olarak. 12 Eylül'de ben yurt dışındaydım ama başkanım o tarihte Türkiye'de ve avukattı. Ve birçok örgüt davası, parti davası oldu. Orada da hiç Özellikle MHP davasındaki avukatlar daha sonra da dostlarımız, arkadaşlarımızdı. Ben hiç duymadım tutuklama avukatlara yönelik. Ergenekon'da hatırlayan var mı tutuklama veya 28 Şubat'ta? Zannetmiyorum. Hafızamda yok. Hafızam beni yanıltıyor da olabilir. Yani bunların hepsi olağanüstü dönemlerdi. Bu olağanüstü dönemlerde bile olmayan şeyin şimdi olması demek ki gerçekten hukuk anlamında olağanüstü bir dönemden geçiyor Türkiye ve bunun temelinde de düşman ceza hukuku uygulaması var. Türkiye bu düşman ceza hukuku uygulaması cenderesinden çıkartılmalı ve bütün yurttaşlar anayasal haklarını ve yasal haklarını kullanma anlamında anayasanın 10. maddesindeki güvence altına alınan eşitliğe sahip olabilmeli. Peki.
Efendim, Now TV Gökhan Mısırcı. Sorum her ikinize de olacak. Dün akşam Sayın Ekrem İmamoğlu bir açıklama yaptı. İftiranameleri imzalayın, çocuğunuzun geleceği benim özgürlüğümden daha değerli değil dedi. İftiranameleri imzalayın dedi. Sabahsa başsavcılık harekete geçti. Bir karar verdi. İkinci pişmanlık ifadesi veren şüpheliler için baskı, zorlama ve tehditle ifade verdiğine yönelik bir açıklama yaparsa eğer, bunu da yine bir soruşturma konusu olacağını, bunlar hakkında da soruşturma açılacağını söyledi. İmamoğlu'nun açıklaması ve sabah başsavcılıktan gelen bu hamleyi nasıl değerlendirirsiniz?
Evet, hukuk herkese lazım arkadaşlar. İnsanları tutuklama tehdidiyle ne itirafa ne de iftiraya zorlanması doğru bir şey değildir. Bunu herkes kendi eline vicdanına koyup kendisi haksız bir şekilde tutuklandığına inanırsa ve kendisine şöyle ifade verirsen serbest kalacaksın denirse kaç tanesinin hapiste yatmayı göze alacağı, kimin göze alamayacağını herkes kendi vicdanında sorgulayabilir. Çünkü bu tür uygulamaları ben baştan beri hatalı ve hukuka aykırı olarak buluyorum. Ekrem Başkan da bunun için herhalde ne söylerseniz söyleyin. Şunu demek istiyorum anladığım kadarıyla. Eğer beni mahkum etmeye göze almışlarsa bırakın etsinler ama bari siz açıkta kalın denmiş. Tabii savcılığın var olan yasaları ihtar etmesi de ne kadar doğru onu bilmiyorum. Çünkü sürekli olarak bizim mitinglerde veya bu tür yerlerde söylediğimiz bir şey var. Bugün televizyonlarda hala yargıyı etkileyecek konuşmalar ve dezenformasyonlar yapılıyor. Bunlarla ilgili şimdiye kadar hiçbir şey duymadık. Yani bu konuşmalarla ilgili bir soruşturma konusu edildiğini görmedik. Öyle olunca da Ümit Hocam'ın dediği gibi adalet herkese eşit davranmıyor konusu herkesin aklına geliyor ve dolayısıyla bu davayı, bu yargılamayı Daha da siyasi yapıyor. Bu davanın siyasi olması, kamu vicdanının tatmin olmaması yapılacak yargılamaların hepsini boşa götürecektir. Dolayısıyla mahkeme kararı olmadan bir yasaklama yapılması, böyle ihtarat yapılmasını da ben pek şimdiye kadar rastladığım bir olay değil.
Silivri cezaevinde tabii birçok avukatla görüşüyorsunuz zorunlu olarak. Benim ailemde 9 tane hukukçu olmasına rağmen ben hiç hukuk okumayı düşünmedim. Fakat bu 5 ay içerisinde olağanüstü bir hukuk deneyimine sahip oldum. 2 ay önce bir istinaf mahkemesi alt derece mahkemenin vermiş olduğu bir uyuşturucu dosyasında etkin pişmanlıktan itirafta bulunarak açıklama yapılmış ve buna dayanarak hüküm kurmuş ve ceza vermiş bir sanığa. Fakat istinaf mahkemesi bunu bozmuş ve demiş ki etkin pişmanlığa dayanılarak alınan itirafla bir kişi hakkında hüküm kuramazsınız. Başka delillerin de olması lazım. Onun için yani hukuk süreci Türkiye'de bütün olumsuzluklara rağmen yaşanan işlemeye de devam ediyor. Ama mesele gecikmemesi lazım. Ve bunu yaparken de tekrar ediyorum, herkesin bu ülkede muhalif olsun, iktidar yanlısı olsun aynı hukuka sahip olmaları gerekir. Adalet mülkün temelidir diyoruz ya, devletin temeli diyoruz ya. İki tane adalet uygularsanız devletin temelini çürütürsünüz.